Herkese iyi geceler. Şimdi lütfen bana kimse arkadaşlar Uğur boş ver demesin. Ee, bugün konuşacağım ve bu konuyu da tamamen kapatacağım. Sonra da işime gücüme bakacağım. Ama bunu söylememdeki sebep neyi biliyor musunuz? Şimdi Uğur niye götürmüyor Boyka'ya? İşte bununla bir şüphe var. Şu bu. Bu şüphe, bu şüpheyi bir kaldıralım. Geçen gün buraya Fatih abi geldi. Ee, Fatih abi benle Ali'nin arasını düzeltmek için çok uğraştı. Ben her seferinde iyimser davrandım. Yalnız bu oyunu bozan hep Ali oldu arkadaşlar. Ta en başta bana yanlış yapmaya başladı. Benim yanımda Serbülent Özgiray'a ana, avrat, ağza alınmayacak küfürler eden adam. Hatta ben uyarmıştım. Oğlum ayıptır lan, o kadar küfür etme anasına bacısına. Sonra gitti eteklerinde gezdi falan. Serbülent abi, Serbülent abi diye e, peşinde dolandı. Çok ağır küfürler ediyordu bana yalakalık yapmak için. YouTube'a başladı. Bir, yan, bir yanda abisi olduk. Ee, neyse. Şimdi geçen gün Fatih abi geldi. Bizi e, oturduk bir şeyde, kafede. Sohbet, muhabbet. Ben gene iyimser davranmaya çalışıyorum, tamam mı arkadaş? Çünkü annesini babasını tanıyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Bak o kadar bana e, bu kadar arkamdan işler çevirmesine rağmen gene diyorum ki bu cahil bir çocuk. Hani e, biz e, gene de büyüklük bizde kalsın. Oturduk kafede. Neyse sohbet muhabbet. Ali dedim bundan sonra dedim adam olacaksın, tamam mı? Tamam abi. Bak Ali dedim bundan sonra bak konuşacağız, muhabbet edeceğiz. Ben sana yardımcı olacağım. Kanalın açılmasına yardımcı olacağım. Bak senin o kadar nankörlüklerine rağmen ben sana gene destek çıkacağım. Bundan sonra arkamızdan ben de sen de bir kelime dahi konuşursak en adi şerefsiziz. Tamam mı Ali? Tamam abi. Tamam mı Ali? Tamam abi. Geldim iki gün sonra gene arkamdan video çekmiş. Fatih abi ne dedi biliyor musunuz? Ya bu dedi hakikaten çok karaktersiz bir çocukmuş ya. Yani bu hakikaten yani beş kuruş etmez bir insanmış dedi. Vallahi dedim öyleymiş. Ya namussuz, namussuzdur, şerefsizdir diyoruz. Arkamızdan bundan sonra bir kelime dahi konuşan. Tamam mı? Tamam abi. Ya geliyorum iki gün sonra abi gene sana sallıyor. Ya abi böyle bir, bir insan bu kadar alçalabilir mi? Arkadaşlar.
Ee, neymiş? İşte getirecekmiş, sonunu çekmeyecekmiş. Şöyle ya, ya biz köpek boğuşturucusu değiliz ha. Dedim ki getirirsin, çıkarız daha. Normal abi kardeş dostluk mesajları vereceğiz. Bak onca şeye rağmen gene ben insanlık yapmaya çalışıyorum. Tamam mı Ali? Tamam. E hadi gel. Yok ben gelmiyorum. Niye Ali? Ben geleceğim işte boğuşacaklar, sonunu çekeceğim. Ali sen sakat mısın? Köpek mi boğuşturacağız? Yani siz hayvan sever misiniz oğlum siz ya? Nasıl bir hayvan seversiniz? Köpek mi boğuşturacağız? Şimdi elli santim boyka dediğim zaman kızıyorlar. Arkadaşlar o gün gittim. Şöyle bir boykanın yanına geldim. Hakikaten köpek elli santim ya. Ya bunu hakaret olarak söylemiyorum ya. Ya şu kadarcık sal var. Boy yok. Ya Azat pitonu deviren köpek. Azat'a üç köpek saldırıyor, Azat'ı yıkamıyor. Ya boykayı var ya ağzında gezdirir ya. Ya neyin iddiasını yapıyorsun? Prim için yapma şunu be. Ayıptır ya, biz aynı şeyin insanlarıyız. Namussuzdur, şerefsizdir diyorum Ali, bak bundan sonra arkadan bir iş çeviren. Tamam. La iki gün sonra geliyorum. Mesaj atıyorlar, abi gene sana sallamış. Ya Boyka ile kıyaslıyorsun da kardeşim. Diyorum ki Azat pitonu deviren ya Azat Azat. Ya Boyka'nın yanına şöyle bir gittim var ya arkadaşlar, bak küçümsemek için söylemiyorum, bak gerçeği söylüyorum. Ya şöyle bir gittim. Ya Boyka'da ne sal var ne boy var. İyidir bir şey demiyorum ama Azat'la mücadele edebilecek bir hayvan değil. Zamanında Ali kardeş sana Azat mı Boyka mı diye sorduğum dönemlerde abi tabii ki Azat, bu da soru mu diyordun bana. Ne oldu şimdi Ali? Bu konuyu burada kapatacağım. Şimdi şöyle bir şey var. Bakın bu benim bu kanaldan engellediğim ne kadar yavşak varsa oraya gidiyor, tamam mı? Çünkü geçirim tövbe estağfurullah acıları var, anladın mı arkadaşlar? Orada gidiyorlar. Bana demedikleri laf bırakmıyorlar. Bir sürü hakaret, bir sürü şey. Bunlara kalp atıyor. Ayıptır ya. Bir insanın da biraz onur olur ya. Biraz karakter olur ya. Ulan bir insan bir kere zamanında sana iyilik yapmış bir insana, abi dediğim bir adama, onca şeye rağmen hala ben sana iyilik yapmaya çalışıyorum. Ama sen hakikaten karaktersiz bir adamsın. Namussuzdur, şerefsizdir diyorum. İki gün sonra geliyorsun arkamdan video çekiyorsun ya. elli santim ya. Vallahi de billahi yakından görün elli santim boyka ya. Ya sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Kime kafa tutuyorsun? Gel dedim. Bak gerçeği söylüyorum ben size. Hadi gel. Yok ben gelmeyeceğim. Niye? Ya oraya gelirsem şöyle. Ya ben hiç namussuzdur diyorum. Şerefsizdir. Gel.
Yok ben gelmiyorum. Sonra gittik Fatih abiyle beraber. Fatih abi dedim bir daha ara dedim. Gelsin dedim video çekelim. Tamam dedi, ben akşam dokuzda geleceğim. Akşam dokuz oldu. Arıyoruz arıyoruz açmıyor. Fatih abi dedim bir daha ara. Yok diyor bu gelmez. Ya kardeşim illa rezil mi edelim seni ya? Hı? İlla yerin dibine mi sokalım? Bak merhamet ediyorum. Merhamet ediyorum. Ya yerinde durmuyorsun. Ya şu kadarcık bir köpek ha arkadaşlar. Yemin ediyorum ya, küçümsemek için söylemiyorum ya. Ya elin şeyini görmemiş, sopasını görmemiş, kendininkini aslan zannediyor. Azat'la kıyaslanabilecek bir hayvan değil ya. Değil, vallahi de billahi de değil ya. Ya Azat onu ağzında gezdirir ya. Ya atıyorsun arkamızdan bir sürü yok sonunu çekme. Oğlum köpek mi boğuşturacağız? Sen neyin, ne yaşıyorsun sen ya? Haydi Azat, haydi Boyka. E sonunu çek. O bağıracak, o zıplayacak. Sonunu çek. Ya nasıl bir kafadasın? Siz nasıl bir hayvan seversiniz? Veyahut. Gidiyorum videosunu izliyorum. Ba- izlemiyorum da böyle. Bakıyorum yorumlarda. Lan ayıptır be. Bir sürü insan bize orada bir sürü laf söylüyor. Yok getiremedi de Azat'ı korktu. Aha gerçekleri ben şimdi size anlatayım. Hadi yerin dibine sokalım iyice. Akşam gel diyorum, gelmiyor. Yok ben gel. E gel işte hadi tamam gel, senin dediğin olsun. Sonunu da çekelim lan dedim gel. Yok ben gelmeyeceğim. Sonra bir daha arıyoruz. Akşam dokuzda geleceğim. Akşam dokuz oluyor. Telefonunu açmıyorsun Ali. Gelmedin. Ne oldu? Atıyorsun tutuyorsun. Atıyorsun tutuyorsun. Lan bizim Zavo boğar lan onu. Konuşturma beni be. Tutturmuşsun sokak köpeklerini boğduruyorsun videolarında. Aslan kesildi lan. Kediyi aslan yaptın. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Lan diyorum ki konuşan bir tek laf söyleyen bundan sonra namussuzdur, şerefsizdir. Tamam mı? Tamam abi. Gel iki gün sonra arkamızdan gene video çekiyor. Ne, ne diyeyim arkadaşlar, siz söyleyin. Hadi buyurun. Ne diyebilirsiniz? Yani böyle böyle bir şeyle rastladınız diyelim yani mesela. Ya adam değişik. Yani ben kişilik olarak gerçekten e, kötü. Ya namus şeref sözü vermişiz ya birbirimize. Ya bir şey söyleyince de zıp hopluyorsun. Hoplamayacaksın bundan sonra. İnsanlara da yalan konuşmayacaksın. Bak ben burada kalktım gerçekleri söyledim. Gel dedim gelmedi.
Yo ben sonunu... Tamam dedim gel sonunu da yayınlayacağız lan gel. Gelmiyorum yok. Niye? Fatih abi diyor ki bu tırsı diyor. E biliyorum da tırsacağını, geri vites yapacağını. Akşam dokuzda aradık, akşam dokuzda geleceğim. Akşam dokuz oldu. Ses seda yok. Kalkıyor ondan sonra yok şöyle. Prim ya arkadaşlar. Size bir şey söyleyeyim mi? <clears throat> Ee, yemin ederim bu, bunu, bunu da burada açıklayayım yani. Burada bu konuyu da kapatalım. Çünkü sağda solda da yazıyorlar. İşte Boyka'nın yanına gidemedi. Şöyle yapamadı, böyle yapamadı. Aa işte ben size anlatayım aynen böyle. Ya babam diyor ki vallahi billahi oğlum diyor yazık günah. Ya baba yazık günah da adam rahat durmuyor ki ya. Ha bize de yazık günah abi. E bize de yani yazık günah. Annem diyor ki boş ver annesinin babasının hatırı var. Tamam eyvallah. Ama adam rahat durmuyor arkadaşlar. Ben şimdi ne yapayım ya? Bir ton arkamızdan küfür eden adamları, hakaret eden adamları, kalp atıyor, beğeniyor, cart yapıyor, arkamızdan sallıyor. Abi ben ne yapayım ama şimdi ya? Bazen fazla merhamet kendine ihanettir. Hak eden hakkını vermek lazım. Gel diyorum gelmiyorsun. Akşam dokuzda geleceğim diyorsun gelmiyorsun. Ondan sonra yok Uğur Çağlar şöyle yaptı, Uğur Çağlar böyle yaptı. Ya Uğur Çağlar kadar başınıza taş düşsün ya. E nerede böyle bütün çakallar toplanmışlar bir aslanı devirmeye çalışıyorlar. Ya oğlum benim arkamda Allah var Allah. Sizin arkanızda kim olduğumun önemi yok. Ayıptır be. Ulan delikanlı olun be. Ya ben burada var ya arkadaşlar Allah'ıma şükürler olsun aslanlar gibi tek başıma her şeyle mücadele ediyorum. Ya nerede çakal, nerede şerefsiz, ne kadar alçak insan var. Hani bak bu, bunu da söyleyeyim, şeytanlar iyi insanlarla çok uğraşır. Ya ben iyi bir insan olmaya çalışıyorum. Hatasız kul olmaz. Benim hatalarım olabilir. Yalnız ne kimseye dolandırırım, ne kimsene, kimseye yanlış yaparım. Hatalarım, kişisel hatalarım olabilir abi. Sizin yok mu ya? Hepimizin var. Yani bunu söylemek istiyorum. Atıyorsun, tutuyorsun. Ulan yazık ya, o kadar sana da. Diyorum ki bak kanalını açacağım. Bak onca affedersiniz şeyliğe rağmen söylemeyeyim. Kanalına yardımcı olacağım. Bundan sonra abi kardeş ilişkisi yaşayacağız. Kardeş kanal yapacağım seni. Sana yardımcı olacağım. Tamam mı? Tamam abi.
Bundan sonra bir kelime konuşan da sen de ben de en adi bilmem ne çocuğudur. Tamam mı? Tamam. E geliyoruz iki gün sonra abi gene sana sallıyor. Yani arkadaş madem atıyorsun tutuyorsun ha ben seni burada o zaman açık açık anlatayım her şeyi, anlattım. elli santim boyka deyince küplere biniyorsun. Abi vallahi diyorum ya altmış santim olsun. Yani şöyle küçük bir köpek. Sen bizim Azat'ı yerin dibine sokuyorsun. Bir sürü laf söylüyorsun. Ayıp be. Bak senin köpeğin güzel bir köpek. Ama Azat'ın klasmanı değil. Koca pitonu Azat altına alabilen, yere seren, bıktıran bir hayvan ya. Neyse vallahi arkadaşlar böyle gece bir videosu çekeyim. Çünkü, çünkü şey mesajlar geliyor tamam mı böyle. Niye işte Boyka'nın şey, niye şöyle, niye böyle? Kimsenin aklına soru işareti kalmasın. Aynen olay bundan ibaret. Ben her zaman doğruları söylüyorum. Bir tane şey bulamazsınız bende. Başından sonuna. Gel dedim. Yok ben sonunu çekmeden gel. Ya sen manyak mısın? Köpek boğuştur. Başımızı belaya mı koyacağız? Yok ben gelmem. Gel ulan dedim, sonunu da çekeceğiz. Ya yok ben gelmiyorum. Ya Fatih abi dedi yürü dedi ya, bu tırsı gelmiyor. Yolda gidiyoruz, Fatih abi dedi ki oğlum dedi, sen ne biçim adamlarla şey yapıyorsun. Aradı akşam dokuz gel. Yok gelmedi. Saat ertesi gün şöyle oldu böyle. Tuh ulan sana yazıklar olsun be. Vallahi yazıklar olsun. Bu konuyu da burada kapatıyorum. Ee, dediğim gibi terbiyesizlik yapan böyle var ya böyle yavşak mavşak adamlar oluyor. Ee, bunlara böyle engelliyorum, temizliyorum sayfadan. Bunlar da gidiyor orada içindeki nasıl şey yapmışsak artık acısını orada çıkarıyorlar. İt yürür, kervan yürür. Bu konuyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Bu akşam bu konuyu da burada kapatıyorum. Bundan sonra yok boykaymış falanmış filanmış, yok Azat gidememiş de filanmış da işte korktuk ulan. Hadi öyle bilin. Biz korktuk tamam mı? Bu elli santim boykanla bana meydan okuma. Ee, bir gün tepem atar. Çok farklı şeyler olur. Bak açık söylüyorum artık çünkü hani diyor burama geldi. Ya cahile de uymamak lazım. Bazen de insanın bazen şeyi bitiyor arkadaşlar. Ee, sınır bitiyor. Herkese iyi geceler. Bu olay aynen böyledir. Ee, bu böyle biline.
Madem sen çok kıvranıyorsun, çok şey yapıyorsun. Bu videoda sana ders olsun. Herkese iyi geceler arkadaşlar. Allah'a emanet olun.